Milyonlarca kişinin yaşadığı bu beldede kim bilir kaç tane keşfedilmemiş yetenek vardır. Merhaba Serhan Reis. Oo, hoş geldin Cem abicim. Hoş bulduk Nasılsın Cem abicim? Hamdolsun. Hamdolsun. Sen, abi, sen nasılsın? İyi, i̇yi, abi be. Hazırlık yapıyoruz. Bu. Geç otur abicim. Bak, ee, şöyle Şunları bakalım. bitireyim de bari. Rahat oh. abi. Ne başlamış bakıyorum. Başladı abi be. Kışa ]ciğim. hazırlık. Kışa hazırlık abi. Allah nasip ederse biraz balıkçılık olacak galiba bu sene. Ee, İnşallah, inşallah. İnşallah Şimdi Serhan, e, balıkçılık dedin de... ...balıkçılık da bir tür avcılık. Tabii, tabii. E, avcılık deyince de bu işin yüzde doksanı... ...palavracılık derler eskiler. Yok be Cem abi, bizim palavracılığımız olmaz be abi. Biz balıkçı adamız, ne palavrası bizde? Hayır yani öyle derler de... ...şimdi peki sen bize e, başından geçen mesela... ...böyle bir e, ilginç balıkçılık olayını anlatırsan... ...biz senin gerçekten avcı mı yoksa palavracı mı olduğuna... E, ...hep birlikte karar vereceğiz. Tamam Cem abi. Çok güzel bir anımız var Cem abi hem de yaşanmış bir anımız. Sene 1982 abicim. Orkinos akını var. Biz Boğaz'dayız. Güzel. Boğaz'da balığa akış yapıyoruz Orkinos'a. Yemi bıraktık böyle bekliyoruz. Suların içinde bir balık tasmaladık. Allah Allah. Balık ama 7-800 kiloluk bir balık yani böyle kayı aldı gidecek vaziyette. Elle tutamıyoruz artık. Baktık ki elle zapt edemeyeceğiz balığı. Baş bodoslamaya sardık. Güzel. Dedik tel koparsa kopsun. Ama balık yorulunca nasılsa bizim. E tabii. Nereye bizim Cem abi? Balık bizi bir alır abicim. E? Bakırköy. Bakırköy'ü geçeriz abicim Yeşilköy. Boğazlardan çıktınız evet, geliyorsunuz. Evet balık bizi götürüyor abicim. Balık götürüyor. Götürüyor bir yandan nasıl götürüyor? Motorluymuşuz gibi gidiyoruz. Allah Allah. Motor falan çalışmıyor yani hiçbir şey yok. Ee? O vaziyette bizi aldı sürüklüyor abicim. Derken abicim biz küçük çekmece. Çekmece. Küçük çekmeceyi geçeriz abicim ambarlı. Ambarlıyı Ambar. geçeriz. Daha bitmedi abi gidiyoruz biz bir yandan. Gidiyorsunuz. Hala gidiyoruz. Abicim ee? biz Mimar Sinan burnuna geldik, Baba burnuna. Ee? Baba burnunu geçtik abicim. Gidiyorsunuz. Gidiyoruz abicim. Eee. Kumurgaz abicim. Kumburgaz. Kumburgaz. Kumburgaz'ı geçtik abicim. Geldik Selim Paşa'ya. Selim Paşa'yı geçtik abicim. Gidiyorsunuz. Gidiyoruz hala gidiyoruz. Balıktan kurtuluşumuz da yok abicim. Derken biz abicim geldik Marmara yerlisine. Ee? Derken Tekirdağ abicim. Tekirdağ. Hala gidiyoruz abicim. Balıktan hiç kurtarma imkan yok abi. Öyle Gidiyor. bir götürüyor biz abi. Götürüyor sizi. Biz 18 Johnson gibi gidiyoruz abicim. Derken bir baktım Gelibolu'dayız. Abicim. Yapmayın dedim bu balıktan kurtuluş yok. Bu balık bizi öldürecek. Biz Gelibolu'yu geçtik abicim. Geçiniz. Hoşköy, şarkköyü gidiyoruz abicim. Biz. biz Derken Çanakkale Boğazı'na sulara boğazı. O suların içindeyiz abicim. Suların içinde balık bizi alır götürür, alır götürür, bırakmıyor bizi. Ee? Sulardan bile kurtar. Suları nasıl geçiyoruz biliyor musun? Ee? Rus gemilerinden hızlı gidiyoruz biz boğazda. Evet abicim. Gidiyorsunuz. Gidiyoruz abi Çanakkale'ye çıktık abicim. Çanakkale'ye çıktık abicim. Çıktık ben dedim artık bu namus hayvanı ölecek. Biz de kurtulacağız. Ne evet. ölmesi abicim. Biz devam. devam. 3 mil, 6 mil kara falan biz geçtik gidiyor. Yunan hududuna yaklaştık biz abi. Evet. Karasu falan bitti. Allah bir bakarım Allah. ki bir çakar önümde. Aa. Allah Allah bunu çakar nereden çıktı? Bir de ne göreyim abi? Rodos çakar. Rodos çakar. Evet abi. Orada dur. Rodos çakarının... orada dur. Çünkü Rodos çakarının, Rodos fenerinin ışığında senin ne türden bir avcı, ne türden bir palavracı olduğun meydana çıktı sevgili Serhan Reis. Doğru söylüyorsun abi. Nasıl palavra ama